Evet gençler hoş geldiniz. Bugün birinci ünitemizin sonunda yer alan İslam'da bilgi ve bilginin kaynakları ile ilgili hem bir genel ders tekrarı hem de sınava dönük bir bilgilendirme çalışması yapmış olalım. İslam'da bilginin kaynakları denildiği zaman vahiy ve akıl ilk başta üzerinde duracağımız, yorumlayacağımız konular. Vahiy denilen bilgiyle akıl uyumludur. Vahiy bilgisi hiçbir zaman akla ters düşmez. Ama bazen şu soruyu sorabiliyor gençler bize. Hocam, vahiydeki yani Allah tarafından peygamberler vasıtasıyla bizlere gelen bilgileri biz anlayamazsak ne olur? Biz de orada diyoruz ki bu şu demek, o gelen bilgiyi senin, gelen vahiy bilgisini senin veya benim aklım o an almayabilir. Bu vahyin akla ters düştüğü anlamına gelmez. Bu benim ya da senin aklının o an vahyi anlamaya hazır olmadığı anlamına gelir. O an bizim aklımızın o vahiyde gelen bilgiyi anlamaya hazır olmadığı anlamına gelir. Burada da yapmamız gereken aklımızı besleyici diğer bilgilerle aklımızı o vahyi anlamaya hazır hale getirmemiz gerekir. Şimdi Kur'an-ı Kerim dediğimiz ayetler, Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın hadislerini anlayabilmek için aklın altyapı dediğimiz belli bilgileri bilmesi gerekiyor. Belli kavramları bilmesi gerekiyor. Ki o vahyi yorumlayabilsin. O yüzden bazen çocuklar Kur'an-ı Kerim'den ayetler bana getiriyorlar. Hocam diyorlar bu garip değil mi? Ya da burayı biz anlayamadık. Ya da bu bize garip geldi diyorlar. Ben de onun üzerine diyorum ki Kur'an-ı Kerim'in tamamını, bütün ayetleri, Kur'an-ı Kerim'in ilmine tefsir ilmi diyorlar. Tefsir ilmiyle ilgili genel metotları bilmediğiniz için bu size garip geliyor. Bu garip olduğu için değil. Siz o bilgiye hazır olmadığınız için size garip geliyor. Normalde garip değil diyoruz. Tıpkı bu şuna benziyor. Şimdi biz hiç hukuk eğitimi, hukuk bilgisi almayan birisine direkt anayasa kitapçığını uzatsak eğer, ona Türk Ceza Kanunu ile ilgili bir madde, herhangi bir ceza hukuku ilgili bir kanun maddesi söylesek ve bu kişi eğer hiç hukuk eğitimi almadıysa o bilgiyi yorumlayamaz. Niye yorumlayamaz? Çünkü onunla ilgili altyapısı yok. Vahiy dediğimiz Kur'an-ı Kerim bilgileri, peygamberlerin Allah'tan getirdiği bilgiler de öyle. Belli bir altyapı gerekiyor. O yüzden derslerimizde öğrencilerime ben hep şunu tavsiye ediyorum. Hangi ders olursa olsun, din kültürü dersi olabilir, felsefe dersi olabilir, tarih, coğrafya, felsefe, fizik, kimya. Bir konuda bir bilgisi zihninize oturmuyorsa ya da garip geliyorsa burada yapacağımız en önemli şey O bilgiyi hazır hale getirici, o bilgiyi anlamaya sağlayıcı altyapı bilgilerine ulaşmamız. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de, hadislerde bazı kavramlar, bazı bilgiler için bir, en az bir günlük ya da iki günlük ya da bir aylık ya da üç aylık, beş aylık bilgilere ulaşmamız gerekiyor. Öğrencilerin mesela sınıflarda en çok takıldıkları konu bu oluyor. İşte bir ayet buluyor ya da bir hadis getiriyor. Hocam diyor bu garip değil mi? Niçin garip olsun diyoruz? Veya nesi garip? Hocam ben burayı anlamadım diyor. İşte o esnada biz ona tavsiyemiz şu oluyor. O bilgiyi anlayabileceği temel bilgileri ona sunmak. Vahyin genel metodu nedir? Vahiy insanın önce psikolojisine mi hitap eder, aklına mı hitap eder, yoksa aynı anda ikisine mi hitap eder? Toplumsal faydayı mı düşünür? Bu tarz bilgileri ona önce vermeye çalışıyoruz. Sonra o ayeti daha iyi anlayabileceği seviyeye aklını getirmeye çalışıyoruz. O yüzden bilginin kaynaklarında vahiyden sonra ekran görüntüsünü görebiliyor musunuz?
Evet hocam.
Vahiyden sonra hemen yanına selim akıl diye bir konu başlığı koymuşuz. Bilginin kaynaklarını değerlendirirken vahiy bilgisi, vahiy Allah'tan gelen, peygamberlere iletilen ve bütün peygamberlerin yaşadığı dönemdeki toplumları ilgilendiren kesin bilgidir. Allah'tan, Allah'ın yarattığı insanlara gönderilen kesin bilgi. Bu bilgiyi anlayabilmemiz için de bizim selim akıl dediğimiz öze, cevhere, enerjiye ihtiyacımız var. Aklın başındaki bu selim kelimesi ön yargısız demek. Ön yargısız, e, net, zihni bulandırıcı, e, zihni engelleyici, insanı düşünmekten uzaklaştırıcı, tembelleştirici ne kadar olumsuz algı varsa hepsinden arınmış net akıl demek. Şimdi eğer derslerimizde ya da toplumsal hayatta bir konuda ön yargımız varsa o zaman biz o konuda bilgi sahibi olamayız. Çünkü ön yargılar bilgi kitler, bilgi engeller. Benim derslerde size çok yönlü düşünelim. Zihnimiz üç yüz altmış pencereli bir salon gibi olsun. Her pencereden bakabilelim. Farklı farklı kitaplar, farklı farklı belgeseller, e, kaliteli filmler izleyelim dememin sebebi bu. Çünkü her bilgi, her pencere aklımızı, zihnimizi daha net hale getirir. Ön yargılarımızı e, giderir. Zihnimiz net olduğu zaman o zaman akıl ötesi metafizik dediğimiz, soyut dediğimiz kavramları daha iyi anlamaya başlarız. Zaten vahiy de aklın ötesiyle ilgili alanlarla ilgili de bize bilgi verir. Mesela ahiret hayatı. Ahiret hayatını direkt akılla e, vahiy bilgisi olmadan yorumlayamayız. Vahiy bilgisini akıl yoluyla daha iyi anlayabiliriz ama sadece akıl vahyi anlamaya yetmez. Bazı bilgileri biz akılla da çözemeyiz. Orada da ne gerekir bize? Kalp gerekir, duygu gücü gerekir, ruh gücü gerekir. Bu yüzden İslam'da bilgi kaynakları konuşulduğu zaman şuradaki dört kavramı beraber biz değerlendiriyoruz. Vahiy diyoruz, akıl diyoruz. Sonra bu vahyi peygamber nasıl yorumlamış? Sonra biz bunu kendi duyularımızla, kalbimizle, hislerimizle nasıl anlayabilmişiz? Nasıl hayatımızda uygulayabilmişiz? Bu dört kavram İslam'da bilginin kaynakları olarak kabul ediliyor. Şu iki kısım din derslerinde daha çok sizin hatırladığınız kavramlar. Şu akılla beş duyu organlarını diğer bilim dallarında da kullanırsınız. Mesela felsefede de bu kullanılır. Diğer sosyal bilimlerde de bu kullanılır. Ama ilahiyat alanında vahiy dediğimiz ve yine sadık haber denen Peygamber Aleyhisselam'dan gelen mütevatir kelimesi de gençler e, zincirleme şekilde nesilden nesile aktarılarak gelen kesin bilgi demek. Yani bundan üç bin yıl önce, dört bin yıl önce, bin yıl önce, iki yüz yıl önce insanlar tarafından yazılı ya da sözlü olarak ama tek bir insan değil, insanlar tarafından zincirleme şekilde bizlere gelen doğru bilgi. Sadık, sadakatten aklınıza kalsın. Sadık doğru demek, doğru haber, doğru bilgi demek. Mütevatir zincirleme yolla insanlar tarafından bize gönderilen kesin bilgi demek. Peygamberlerden gelen bilgi, işte hadis dediğimiz, sünnet dediğimiz Hazreti Peygamber'in vahyi aklıyla, duygularıyla yorumlayarak yaşaması demek. İşte İslam'da bilgi kaynakları denildiği zaman dört kavramın yorumunu hatırlayacağız. Yine ilk derste konuşmuştuk, bazı öğrencilerimiz katılmış olabilirler. Bilginin kullanımında dikkat edilmesi gerekenler derken bu alanda siz istediğiniz şeyi söyleyebilirsiniz ama en önemli söylememiz gereken konulardan bir tanesi şu. Kullanacağımız bilgi hiçbir zaman başka bir canlıya, canlıya, başka bir varlığa ve başka bir insana zarar verici bir bilgi olmayacak. Çünkü bazı bilgileri siz kontrollü kullanamazsanız eğer, onunla ilgili ünitenin ilerleyen kısımda da yorumlar yapılacaktır. Ama şurası çok önemli. Sahip olduğumuz ya da öğrendiğimiz bir bilgi asla başkasına zarar verecek şekilde kullanılamaz. Kendi kişisel hırsımız için, menfaatimiz için başkalarını engelleyici, başkalarının hakkını e, zarar verici şekilde kullanılamaz. Buna bilginin etiği denir. Bir de bir şey daha var.
Öğrendiğimiz bilginin kimden öğrendiğimizi, yani kaynağını da söylemek bu bilginin ne kadar doğru olduğuna karşı tarafı inandırmak için de önemli bir etkendir. Bilginin kaynağını söylemek, bu da diğer bir konu. Burası yorum konusu. Burada istediğinizi yazsanız zaten mutlaka konuyla ilişkilidir. O yüzden yorum sorularında ben sizin yorumlarınızı önemsediğim için sadece benim istediğimi yazın diye bir düşüncemiz yok. Yine kitabımızın yirmi birinci yirmi altıncı sayfalarında İslam medeniyetinde, İslam dininde bilgi ve inanç konusu var. Bununla ilgili de biraz bir şeyler söyleyelim. Şimdi bilgiyi sevmek. Ben bunu derslerde hep söylüyorum. Bir şeye merak duyarsanız, ilgi duyarsanız, severseniz o bilgi sizin için değerli olur. Şimdi ben o yüzden derslerime gelen öğrenciye ya da derse girmeyen öğrenciye hiç karışmam. Şimdi I D numaramız herkeste var. İsteyen geliyor, isteyen dersten ayrılıyor. Dersin disiplini bozulmadığı sürece gelene de karışmam, gidene de karışmam. Çünkü bilgi sevgi işidir, ilgi işidir. Severseniz, ilgi duyarsanız bilgiyi öğrenirsiniz. Diğer türlü eziyet olur. Size de eziyet olur, bilgiyi anlatana da eziyet. O yüzden sormadan cevap verilmez diye bir ilke vardır ilim insanlarında. Sorarsanız anlatırım der. Gelip de böyle size zorla zihninize bir bilgi sokmaya çalışmak biraz da böyle ukalalık gibi, çok bilmişlik gibi algılanır. O yüzden sorulmadan, istenilmeden anlatılmaz denir. Benim mesela huyumdur o. Ee, bir konuda bilgi sahibi olsam da sorulmadıkça konuşmayı sevmem. Çünkü karşı tarafa sanki böyle e, bilgiçlik taslıyormuşsun gibi algılanılır. Bir de o bilginin değerine saygısızlık olur. O yüzden bilgi sevene, isteyene verilir. Doğru bilgiye ulaşma, bu da çok önemli. Biraz önce bahsettim. Kaynağı önemlidir. Bakın şu an internette bir sürü bilgiler var. Peki internetteki bilgilerin hepsi doğru mudur? Hepsi doğru değildir. O yüzden bir bilgi en az iki üç tane farklı kaynaktan karşılaştırılarak araştırılmadıkça o bilgiyi doğrudur diyemeyiz. Hatta bazı bilgiler yüzde yüz doğru olmaz, yüzde yüz doğruya en yakın bilgi olur. Çünkü bazı bilgilerde yüzde yüz doğruluk da olmaz. Bir de bilgi ve bilim sürekli kendisini yenileyen bir alan. Bugün eksik olan bir bilgi yarın daha tamamlanır hale gelir. Bir sonraki gün biraz daha tamamlanır hale gelir. Sosyal alan böyle. Sayısal bilimler biraz daha farklı. Matematik bilimlerde formel bilimler dediğimiz e, Deneysel bilimlerde kesinlik vardır ama sosyal bilimlerde, toplumsal bilimlerde, sözel bilimlerde yüzde yüze yakınlık vardır deriz. O yüzden sosyal bilimlerin de böyle bir özelliği var. Faydalı bilgi ve bilgi ahlakı ile ilgili de şunu söyleyelim. Yine yukarıda konuşmuştuk. Bilgiyi kullanmada dikkat edilmesi gerekenler kısmında. Bilginin bizim e, aklımıza, kalbimize, bedenimize, toplumsal hayatımıza, milletimize bir faydası olması lazım. Bazı bilgiler vardır, sadece senin zihnini mutlu eder. Bazı bilgiler vardır, sadece kalbini rahatlatır. Bazı bilgiler vardır, bedenine faydası. Ama bazı bilgiler vardır, bunların hepsini ilgilendirir. Bazı bilgiler vardır, seni de aşar, beni de aşar, toplumsal hayatı ilgilendirir. O yüzden faydalı bilgi kısmı bu şekilde yorumlanır. Bilgi ahlakı dediğimiz olay yukarıda bahsettiğimiz konuydu. Hiçbir zaman sahip olduğumuz bir bilgi bir başkasına zarar verecek şekilde, bir başkası hakkını engelleyecek şekilde kullanılmaz. Bilginin kullanımı ve muhafazası. Burada da şunu vurgulayalım. Bilim tarihi, bilim nasıl oluştu diye bir ders işlemiştik dün. İsteyenler için onun kısa yolunu atabilirim. Bilgi insanların faydasına, toplumsal fayda için kullanılır. Ve bilgi bir sonraki nesle, bizden sonrakilere aktarılarak muhafaza edilir. İşte yukarıda bahsettiğimiz bu mütevatir haber, zincirleme yoluyla iletilen haber diyoruz ya, doğruluğu nesilden nesile aktarılan haber. İşte biz elimizdeki bilgileri o anın teknoloji neyse, yazılı olarak, görsel olarak, şimdi bundan üç bin yıl önce insanlar kayalara, mağaralara, e, taşlara yazarak, Sümerler'de kil tabletlere yazarak, Mısır uygarlığında papyrus denildik, denildikleri bir malzemeye yazarak, işte hayvan derilerine yazarak, mermerlere, tahtalara yazarak, daha sonra Çinliler iki yüz yıllarında kağıdı buluyorlar bin sekiz yüz sene önce. Sonra kağıt teknolojisi gelişiyor. Önce kağıdı Müslümanlar, Müslüman Araplar ve Türkler kullanıyor. Sonra Müslüman Arap ve Türklerden Haçlı seferlerinde Avrupa'ya iletiliyor kağıt teknolojisi. Ve bu şekilde bilgi, kitap yazma, ansiklopediler geliştiriliyor. Üniversiteler, okullar. Bilgi bu şekilde muhafaza edilerek bizlere kadar aktarılıyor. Bir iki dakikada şu üçüncü soruyu anlatayım, sonra da bitirmiş olalım. Bilgi nedir, bilim nedir, teknoloji nedir? Bilgi bilime, bilim teknolojiye nasıl dönüşür? Bunu sınavda sormuştuk. Burada da şunu söylüyoruz gençler. Bilgi bizim herhangi bir alanda sahip olduğumuz küçük parçalardır.
Herhangi bir alan olabilir bu. Şu an siz zihninizde ilkokuldan, ortaokuldan bir sürü parça parça bilgiler var. Ama bu parça bilgileri siz bir araya getirirseniz, bunları bütünleştirirseniz, bunları sistemleştirirseniz o zaman bilim oluşur. Demek ki bilim parçaların bir araya gelmesi, bütünleşmesi demek. Bu da lisede ve üniversitelerde yapılır. Daha sonra bu bilim, sistemli parçalar faydalı araçlara çevrilirse de buna da teknoloji denir. Bu da üniversitelerin uygulama bölümlerinde yapılır. Bilgi bilime ve teknolojiye bu şekilde dönüşmüş olur diyelim. Ee, bu şekilde bugünkü dersimizi